Şimdi biraz hareket ekleyelim. Yine bunu yapmanın birkaç yolu var. Bizim durumumuzda oyuncunun fareyi kullanarak ya da tuşlara basarak verdiği girdiyi Player Controller'da uygulamak istiyoruz. Unutmayın, denetleyici yani Player Controller botumuz olan vücudumuzu kontrol eden beyindir. Bu bizim ilk programımız olduğu için kısaca bu olaylardan bahsedelim. İşte bir Begin Play ve bir Event Tick. Aslında daha fazlası var. Örneğin bir Destroyed Event gibi. Bu temelde her aktörün oyun yaşamı boyunca yaşadığı şeydir. Oyun başladığında Event Begin Play gerçekleşir. Event Tick dünyadayken her an güncellenir ve Event Destroyed ile yok edilir. Ancak şimdilik buna ihtiyacımız yok. Şimdi ekranda bazı metinleri görüntülemek için print string kullanıyoruz. En çok kullandığım düğümlerden biri. İlk önce oyuna başlamak için bağlayalım ve ne yaptığını görelim. Yani play'e bastığımızda sol üst köşede merhaba yazdığını göreceksiniz. Öyleyse geri dönelim, burada durduralım ve sonra bunu tick'e bağlayalım. Şimdi oynata bastığımızda her onay işaretinin hızla yazdırıldığını göreceksiniz. Bu nedenle bununla ne yaptığınızı iyi düşünün. Yaptığınız karmaşık kod akışının işlem performansına olumsuz etkisi olabilir. Biz burada event tick ile karakterimizi hareket ettirmek istiyoruz. Bu bir player controller olduğundan ve karakterin kendisi olmadığından karakterimize erişmemiz gerekiyor. Get Control Pawn ile bunu sağlarız. Yani bu pin artık emir verebileceğimiz piyonumuz oldu. Ve şimdi karakterin sahip olduğu Add Movement input'u çağıracağız. Şimdi Event Tick'i buna bağladık. Böylece oluşturulan her karede bu çağrılır. Basitleştirmek için bunun botumuzdaki hareket bileşenine gittiğini varsayalım. Bir yöne ihtiyacı var. Bu yüzden vektörün x'ini 1'e ayarladım. Oynata bastığımızda karakterin karşısına engel çıkana kadar x yönünde hareket ettiğini görürüz. Şimdi hangi yöne gitmek istediğimizi bulmamız gerekiyor. Blueprintlerde birçok şeye erişimimiz var ve buna imlecin dünyadaki konumu da dahildir. Get hit result under cursor by channel bloğunu getiriyorum. Trace channel şimdilik visible kalabilir. Hit result'tan bir hit result'u çekeriz ve bu fonksiyon ile elde edilen tüm bilgilere erişebiliriz. Bizim şimdilik sadece konuma ihtiyacımız var. İmlecin bulunduğu dünyadaki konumumuz artık elimizde. Bunun yanında bir de oyuncunun, oyuncu karakterin mevcut konumuna ihtiyacımız var. Piyondan Get Actor Location'ı getiriyorum. Her iki konumu Get Unit Direction'a bağlayıp World Direction için gerekli konum bilgisini elde ediyorum. Bu bize iki konumdan vektörün yönünü verir. İşte tam da burada ihtiyacımız olan şey bu. Böylece karakter imlecin olduğu yönde hareket eder. Şimdi oyuna başladığımızda imleci takip ederek botun hareket ettiğini, bizim de bunu kamera ile izlediğimizi görüyoruz. Yani fareyi hareket ettirdiğimiz yöne gidiyor. Oyun çalışırken görüntü alanına tıklamadım. Yapsaydım imlecin kaybolduğunu görürdüm. Şimdi Player Controller ile bunu ayarlayalım ve detaylara gidip fare imlecini gösteri etkin olarak ayarlayalım. Oyuna tekrar başlıyorum ve görünüm alanına tıklıyorum. Fare imlecinin kaybolmadığını ve onu takip eden karakterimizi görüyorum.